Merhabalar, International Booker ödülleri, 2025 ödüllerinin kısa listesi dün açıklandı. Ben bugün bakma fırsatı buldum. Hemen kısaca kısa listeye hangi kitaplar girmiş bir bahsetmek istiyorum. Ben Solenoid'i bekliyordum ama maalesef Solenoid kısa listeye girmeyi başaramadı. Girenlerden bahsedeyim. A Leopard Skin, Anne Serre'nin kitabı. İki yakın arkadaş, anlatıcı ve psikolojik sorunları olan çocukluk arkadaşı Fanny ile ilgili bir kitap. Heart Lamp, Banu Mushtaq kitabı Güney Hindistan'daki Müslüman kadınların yaşamına dair 12 tane hikaye içeren bir kitap. Perfection, Vincenzo Latronico'nun İtalyanca kitap. Modern varoluşun boşluğu hakkında korkutucu ama biz aynı zamanda da çekici bir roman olarak tanımlamış komite bu kitabı. Under the Eye of Big Bird, Kawakami'nin, Nakono Eskici Dükkanı'nın yazarı Hiromi Kawakami'nin kitabı, Japonca bir kitap. Varoluşun sonuna gelmiş insanlığı anlatan sürükleyici ve spekülatif bir roman olarak tanımlamış komite bu kitabı da. Yine kısa listeye giren Small Boat, Vincent Delacroix'ın, Fransız bir yazar. 2021 Kasım'ında Fransa ile İngiltere arasında göçmen taşıyan bir botta meydana gelen kaza sonucunda ölen 21 kişiyi anlatıyor. Neden öldüler ve nasıl öldüler onu anlatıyor. On the Calculation of Volume 1, Solvej Balle'nin, Danimarkalı yazar. Bu bir seri. Bu serinin ilk kitabı. Serinin ilk kitabıyla kahramanımız Tara Selter zamandan kaymanın ve zamandan çıkışın bir yolunu buluyor ve her sabah aynı tarihe, 18 Kasım tarihine uyanıyor. Bu altı kitap arasından ben öncelikle herhalde Leopard Skin'i okurum ve On the Calculation of Volume 1'ı okurum. Siz neler? Bir de Under the Eye of Big Bird'ü okurum. Sizin bu altı kitap arasında okuyacağınız neler? Hangilerinin bir an önce Türkçe'ye çevrilmesini istersiniz acaba? Görüşmek üzere.